Medinelilerin İslamiyet'e sarılması. İslamiyet Medine'de ümidin fevkinde süratle yayılıyordu. Hazreti Peygamber hicret edip aralarına gelir gelmez İslamiyet orada çok kuvvetlendi. Mekke müşrikleri putlarından bir türlü ayrılamazken Medineliler putlarını kendi elleriyle kırıyorlardı. Hatta Medineli bazı gençler yakın akrabalarının putlarıyla alay etmeye başlamışlardı. Putperestlik onlar için alay mevzu olmuştu. Amr bin Camuh'un ağaçtan bir putu vardı. Ona Menat adını takmıştı. Eşrafın yaptığı gibi o da onu evinde bulundurur, ona tapardı. Çünkü kendisi de Selime oğulları eşrafındandı. Bu kabileden bazı gençler Müslüman olduktan sonra onun putunu tahrike başladılar. Geceleri kimse görmeden o putu alıp Medine kenarına götürürler. Orada Medine halkının kazayı hacet yaptıkları çukurlardan birine baş aşağı atarlardı. Amr sabahleyin kalkınca putunu yerinde göremez, onu arar, pislik içinde bulunca bağırır, çağırır, kızar, köpürürdü. Yine putunu alır, eliyle yıkayıp temizler, yerine getirip koyardı. Gençler bu alaylı hareketi tekrarladıkça Amr büsbütün kızar, çileden çıkardı. En sonunda başa çıkamayacağını anlayınca bir akşam putunun koluna kılıcını astı ve ona şöyle hitap etti. Sana kılıcımı veriyorum. Gücün varsa kendini müdafaa et. Sabah olunca putunu yine aynı pislik çukurunda buldu. Yanında bir de köpek leşi vardı. Bu iğrenç hali görünce putların hiçliğini, putperestliğin ne kadar haysiyet kırıcı, bayağı bir şey olduğunu anladı ve Müslüman oldu. İbn Esir'in nakline göre Hazreti Ali hicrette Medine'ye geldiğinde dul bir kadının evine misafir olur. Bakar ki bir adam her akşam ona bir şey getirip veriyor. Merak edip sorar. Kadın, bu gelen Sehl bin Hanif'tir. Benim eşim olmadığını biliyor. Kabilesinin putlarını kırıp bana getirir ve senin odunun yoktur. Al şunları yak deyip bana verir der.